Sevgili T R T Diyanet T V izleyicileri, hayırlı akşamlar efendim. Divan programımıza hoş geldiniz. Bugün programımızda dinin dejenere edilişini konuşacağız. Din neden ve kimler tarafından yozlaştırılıyor? Bu yozlaşmada hem iç hem dış etkenler nelerdir? Sekülerleşme, mistik etkiler ve radikalleşmenin bu yozlaşmadaki boyutları neler? Bunlara cevap arayacağız. Programımızın sonuç bölümünde ise bu yozlaşmanın önüne geçmek ve dinimizin kendi mecrasında akması için neler yapılması gerektiğiyle ilgili konuklarımla birlikte çözüm önerilerine değineceğiz efendim. Ben konuklarımı size takdim etmek istiyorum. Ee, sağ yanımda Konya İl Müftümüz Profesör Doktor Ali Akpınar. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Sol yanımda ise Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Kelam Anabilim Dalı Başkanı kendileri ve yine Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ve Felsefe ve Din Bilimleri Din Sosyolojisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor İhsan Çapcıoğlu hocam bulunuyor. Ben efendim hoş geldiniz diyorum sizlere.
Hoş bulduk.
Ee, konumuz önemli. Hemen hemen her şey yozlaşmaya e, yüz tuttuğu bir zamanda yaşıyoruz. Madde nasıl dış ortamdan etkileniyor, farklılaşıyorsa insan da, din de aynı şekilde değişime uğruyor ve bozulmaya uğruyor ve bu bozulma hızla sirayet ediyor. Yani dinin bozulması aslında bir anlamda toplumu da bozuyor, insanlığın da bozulmasını etki ediyor malumunuz. Efendim ilk başta ben e, bir sosyolog olması itibariyle Çapcıoğlu hocamdan başlamak istiyorum. E, dinin yozlaşması denilince, dejenerasyonu denilince ne anlamalıyız? Ne bozuluyor dinde? Buyurun.
Ee, teşekkür ediyorum Abdurrahman Bey. Ben de izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum. E, dilerseniz önce dejenerasyon kavramının e, tanımıyla başlayalım. E, dejenerasyon Fransızca kökten gelen bir kelime. E, jenerasyon bugün günlük dilde de Türkçe'de de kullandığımız bir kavram. E, nesil, kuşak anlamında kullanıyoruz. E, terimsel olarak baktığımızda aslında e, herhangi bir şeyin kendi neslinin e, çizdiği sınırların dışına çıkması ya da Kökenini bir şekilde kaybetmesi anlamında kullandığımız bir kelime, dejenerasyon kelimesi. Türkçe'de doğrusu karşılık bulmakta tek kelimeyle zorlandığımız kelimelerden bir tanesi bu. Ancak yozlaşma kelimesini, bozulma kelimesini ya da tahrif kelimesini bugün dejenerasyon yerine genelde Türkçe'de, dilimizde kullanıyoruz. Şimdi dilerseniz o kök anlamıyla ilgili biraz konuşalım. E, neslin, kuşağın dilinin dışında bir dile evrilmesi esasında konuştuğumuz her neyse. Dolayısıyla aslında biz dejenerasyonu konuşurken bir yerde çağın dilini ya da zamanın ruhunu konuşuyoruz. Yani bu Almanca'da biliyorsunuz çok refere edilen Zeitgeist diye bir kavram var. Yani zamanın ruhu nedir? Biz zamanın ruhunun dışında olanı konuştuğumuzda aslında dejenere olanı konuşmuş oluyoruz. Şimdi dinde tabii zamanın ruhuna uygun olanı tespit etmek o kadar da kolay değil. Biliyorsunuz din alanı sabiteler ve değişkenler alanı. Dinde sahip, sabit olanın, o değişmez özün ne olduğu, onun neliğine ilişkin tartışmalar aslında dinin başlangıcından itibaren e, devam ediyor. Şimdi şunu bilmek gerekiyor. E, Din bir defa kitabi, metinsel olarak e, ilk indiğinde, yani peygamber dönemi, Hazreti Peygamber'e İslam özelinde konuştuğumuzda ilk vahyedildiğinde bir kültürel ortamla e, içerikleniyor. Yani kültürel ortamla kurduğu bir ilişki var. Dolayısıyla o ortamın diliyle insanlarla konuşuyor ve o ortamın dilini kullanarak konuştuğu insanlar muhatap kitle üzerinden vahyin içeriği de bir yerde şekilleniyor. Yani yaşanan reel olaylar üzerinden biz din ve kültür etkileşimini e, görmemiz gerekiyor. Burada e, ilk örnek, yani bizim Hazreti Peygamber'in yaşadığı dönem, asr-ı saadet, bir yerde bütün dinlerde altın çağ olarak tanımlanan dönemdeki örnekler aslında dinin e, şekillendiği, kurumsallaşma öncesi e, ilk adımların atıldığı, dolayısıyla vahyin toplumla buluştuğu bir dönemi e, imliyor ve bu dönemdeki bir takım unsurlarla e, dinin e, bir yerde pratize edildiğini görüyoruz. Belki sabiteleri belirlerken, yani dinin ve özelde toplumun değişmez unsurlarının, o genetiğinin bir yerde ne olduğunu belirlerken öncelikle ilk döneme, belki biraz sosyolojik bir dille ifade edecek olursak, kurucunun dönemine, yani kurucu efendim liderin, önderin, Hazreti Peygamber'in, peygamberin dönemine bakmak gerekiyor. Burada sabiti olarak neyi görüyoruz?
Burada da sabiti olarak da e, kitap, kitap ve özellikle Peygamberimizin sünneti.
Kuşkusuz ana, ana metni görüyoruz bir defa. Evet. Evet, sünnetini görüyoruz.
E, onların aslında e, oradaki değişim e, değişimden ziyade bozulma. E, bu, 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 bu noktada da kelam ilmi devreye giriyor, bize söylüyor. Kelam ilmi dindeki aslında e, nelerin bozulduğuyla ilgili veya nelerin korunmasıyla ilgili bize çerçeveyi belirliyor. Öyle değil mi Sayın Hocam?
E, haklısınız. E, İhsan Hocam çok güzel bir giriş yaptı. En azından kelimenin genetiğini anlamamız açısından önemli bir girişti. Biraz daha açılması gereken noktalar var. E, onları notuma aldım, konuşalım. Ama sizin söylediğinizle ilgili biz e, akidedir aslında söylediğiniz. Akide, akit ve ukat diye Kur'an-ı Kerim'de geçiyor ya, neffâsâti fil ukat. Aynı kökten gelirler, düğüm demek. Bir yere bağlanmak demek, akit.
Ukde Türkçe'de kullanılıyor.
Dolayısıyla efendim hocam, ukde aynı kökten gelir.
Ukde Türkçe'de kullanılıyor.
Ee, kelam dediniz, kelam biraz burada yabancı kalabilir ama akide çok temel bir e, terim olarak bizi bir varlığa, Allah'a kastediyorum, o varlığın bizimle iletişim kurarken temel yönlendirici ilkelerine vesaire vesaire bağlayan bir düğümden bahsediyorum. Şimdi İhsan Hoca konuşurken kurucu dedi ya, sosyolojik bir terim, bir sistemin kurucusu. İlginç olan, bu bizim için çok önemli, dinin kurucusu olmadığı için İslam'ın kurucusu yok.
İslam'da şahıs olarak koyan dini bizde vaz eden, o eden Allah, gönderen şari.
Tabii ki. Tabii. Vaz eden, gönderen Allah var. Dolayısıyla kurucunun, yani diyelim ki herhangi bir sosyal teoriyi, Marksizmi vesaire irdelerken siz bu teorinin ortaya çıktığı dokuyu, sosyal dokuyu incelersiniz. Kurucu önemlidir. O tarihsel şartlar önemlidir. İslam böyle olmadığı için, yani kurucusuyla kaim olmadığı için ve kurucusu tarafından şekillendirilmediği için tarihsel şartlar İslam'ın genetiğine sinmiş değildir. Bu anlamda tarih üstü ilkeler var. Şimdi dejenerasyondan ne dejenere edildi dediğimizde bin dört yüz yıl önceye gidelim, oradaki uygulamaya bakalım. Eğer o uygulama bozulduysa demek ki bir dejenerasyon var diyemeyiz. Yani Kur'an-ı Kerim'in, Kur'an-ı Kerim tarihsel bir din vaz etmiyor. Tarih üstü ilkelerin yönlendirdiği ebedi bir tarih. Kıyamete kadar. Bu bizim için çok önemli. Dolayısıyla ne dejenere edildi derseniz temel ilkeler var. Allah'ın birliği, varlığı, birliği bunlardan bir tanesi. İki, ölümden sonraki hayat, hiç tartışmasız. Nübüvvet, bir peygamber ve bu peygamberin getirdiği bir kitap. Bunlar bu değişmezler kaynak olarak söylüyorum ve ilkeler olarak söylüyorum. Bunlar da eğer bir tahrifat, bir yanlış e, anlama, yorumlama olursa o zaman dejenerasyondan bahsedebiliriz. Bunlar tarihle ilgili değil. Bakın diyor ki mesela Allah'la ilgili Biz bir tasavvura sahibiz değil mi? Bir tasavvurumuz var. Nedir o? Ayetel Kürsi'yi baştan sona kadar okuduğumuz zaman bu tasavvuru görürüz. İhlas Suresini okuduğumuz zaman bu tasavvuru görürüz. Biz oturup da kendimiz buradan bir kurgulamada bulunamayız. Acaba Allah nasıl bir varlıktır? Ha, düşünelim şimdi geldiğimiz felsefi birikim, teknoloji Allah'ı diyelim sadece bir ışık olarak tasavvur etmemize, bir enerji olarak tasavvur etmemize imkan veriyor mesela. Dediğiniz anda Kur'an-ı Kerim diyor ki Leyse ke mislihi şey'ün. Onun benzeri gibisi bile yoktur. Bu ne demek? Yani Allah'ı tasavvur etmek üzere ayağa kalktığınızda, zihninizi çalıştırdığınızda, aklınıza gelebilecek ne varsa o, o değildir. Benzeri bile yoktur. O zaman burada bizim sınırımız, düşüncemizin bu kıyamete kadar böyle. Bakın, tarihin geçmesiyle, zihnimizin gelişmesiyle burada bir şey olmaz. Arap, burada söylemek istediğim, özellikle burada e, kurucu kavramı ile ilgili söylüyorum. Bir Musevilikten bahsediliyor, bir İsevilikten bahsediliyor ve İhsan Hocam da, e, Ali Hocam da bilecekler. Muhammedanizm diye kitaplar var. Muhammedanizm Gibbon kitabı mesela.
Muhammed'in Kur'an'ı diye tercüme ediliyor değil mi?
Muhammed'in Kur'an'ı diyor, Muhammedanizm. Aynen İsevilik gibi, Musevilik gibi.
Yani onların e, o kendi anlayışlarını bir anlamda bize de yükleme, bizi de böyle tanımlama içerisine olarak,
Tabii. Yani Hazreti Peygamber'i dinin kurucusu gibi. Şimdi burada benim dikkat çekmek istediğim şu, bu söylediğim bizim koymamız gereken çerçeve açısından. Dinde dejenerasyon, tahrif, bir yozlaşma var mıdır, yok mudur sorusuna cevap ararken dinin bin dört yüz yıl önce uygulanma biçimine bakarak dejenerasyonu biz tespit edemeyiz. Söylemek istediğim o.
yani genelde burada bir şeyi çok iyi vurgulamak gerektiğini düşünüyorum.
Çünkü genel ilkeler, genel ilkelere bakmamız lazım.
E, genelde bizde bir e, asr-ı saadet tanımlaması var.
Söylemek istediğim o.
Yani bizde yani din, e, dinin aslı, asıl hüviyeti e, aranırken e, asr-ı saadet örnek gösteriliyor.
Asr-ı saadet bir hedef değil, bakın.
Evet.
Es, asr-ı saadet bir hedef değil, varılacak bir hedef değil. Asr-ı saadet bütün hedef yürünecek. Hedeflerin çekirdeği, nüvesi oradadır. Yani orada Hazreti Peygamber ve etrafındaki sahabilerin uygulamaları, ideal anlamda yapılan, iyi yapılan işler, Hazreti Peygamber'in vefatına kadar özellikle yapılanlar ki çünkü Hanefiler biliyorsunuz, Hanefi mezhebinde ilk iki e, halifenin icma, o dönemde yapılan icmaları kabul ederler. Hazreti Ali ve Osman döneminde yapılanı reddederler. Çünkü orada bir siyasal kavgalar vesaire vardır. Dinin mümkün olduğu kadar bulaşıksız, katışıksız, saf halini herkes doğal olarak görmeye ve oradan beslenmeye çalışıyor.
Saf hali,
Şimdi Söylediğim şu, asr-ı saadet bir hedef değil. Ama asr-ı saadet varılacak hedeflerin nüvesini çekirdeğin içinde barındırabilir. Bir sıçrama tahtası olabilir. Şöyle dersek, bir yanlışı burada Selefi birazdan konuşacağız. Selef düşüncesi ne der Selefiler? Yani günümüz Selefileri ne der?
İddiaları,
İddiaları şu. Siz Hazreti Peygamber döneminde sonra, peygamberin vefatından sonra bizim günümüze kadar gelen bütün medeniyeti, üretimi, felsefeyi, kelamı, tefsiri, hukuku hepsini paranteze alın. Bizim bunu bunu yok sayın. İnsan üretimi ne varsa, düşüncesi ne varsa bunu yok sayın. Biz gidip selef yani köklere inmemiz lazım. İyi de ulemadan bahsediyor Kur'an-ı Kerim, ulil elbaptan bahsediyor. Yani diyor ki bazı arkadaşlar, ya hocam siz diyorsunuz ki Allah Kur'an-ı Kerim'in bazı insanlar yani nebevi mirası devralan, Hazreti Peygamber'in mirasçısı olan el ulemâ'u varesetul enbiyâi diye bir hadis-i şerif naklediyoruz değil mi? Alimler, bilginler Hazreti Peygamber'in başka bir mirası yok. Mirasçılarıdır. Peki bu mirasçı ne yapar? Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in o mü, e, müheymin vasfı gibi, müheymin vasfı, Kur'an-ı Kerim kendinden önce geçen kitapları musaddiktir, tasdik eder ama aynı zamanda müheymindir. Neresinden ne çıkarmışlar, neresine ne koymuşlar bunu da tespit eder müheymin. Bir revize eder, gözden geçirir.
yani Kur'an-ı Kerim'in e, buradaki asıl e, yani yozlaşmanın bir tarihsel bir arka planı var. Kur'an-ı Kerim'de e, ben modern dönemdeki yozlaşmaya da vurgu yapalım istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de yozlaşmadan bahsediyor mu? Yani Kur'an hocamın ifade ettiği de e, bir düzeltici yönü var. Yani geçmişteki yanlışlıkları, dini anlayışları bir doğrulayan, e, düzgünlüğü gösteren e, bir kitap.
Elbette.
Kur'an'da var mı böyle bir yozlaşmaya vurgu, geçmiş dinlerin yozlaşması ile ilgili?
Elbette. Şimdi, şimdi tam da Şaban Ali Bey'in kaldığı yerden devam edelim. Şimdi tabii ki var. Kur'an-ı Kerim'de önceki İslam, yani son peygamberden önceki dönemlerdeki dindeki yozlaşmalar üzerinde ayrıntılı bir şekilde durulur. Şimdi bir kere şunu hatırlayalım. İnsan var, din var. Ve bu dini koyan Yüce Allah. İlk insan biliyorsunuz aynı zamanda ilk peygamberdir ve ilk insanla din kitap ile başlamıştır. Yani kitabidir, kitap vardır. İnsanlar ne zaman ki o kitabın içeriğini, ilkelerini değiştirmeye, yozlaştırmaya kalkmışlar. Bu yozlaştırma elleriyle yazarak metin tahrifi şeklinde de olabilir. Ağızlarıyla söyleyerek, bunlar Kur'an'ın ifadeleridir, yorum tahrifi şeklinde olabilir. Ne zaman ki yozlaşma başlamış, yaratıcı müdahale etmiş. Peygamberi yeniliyor, yeni bir peygamber, kitabı yeniliyor, yeni bir kitap.
Ama son olarak artık metin yozlaşması söz konusu olmayan Kur'an-ı Kerim'le Cenab-ı Hak bu dini bir anlamda koruma altına almıştır. Ve geçmişi değerlendirirken mesela En'am suresi yüz elli dokuzuncu ayet çok ciddi anlamda bize ufuk açıcı bilgiler verir. Buyuruyor ki innellezine ferraku dinehum ve kanu şi'an leste minhum fi şeyin. Yani <clears throat> o dinlerini parçalara ayıranlar. Şimdi bu parçalara ayıran ne demek? Dinin bir bütündür. Din o par- bir parçasını alıp yerine başka bir şeyler koyuyor. Bunu ister peygamber adına koysun, ister e, ilim adamı olduğunu lanse edenler kendi adlarına koysunlar. Yani insani unsurlarla o boşlukları doldurmaya çalışıyorlar ve sonuçta da toplum, o insanlar fırkalara ayrıldılar. Peygamberimize hitaben Cenab-ı Hak diyor ki sen onlardan hiçbir şey üzere değilsin. Yani senin onlarla, böyle yapanlarla ilgin alakan olamaz ve bir de tehditle bitiyor. İnnemâ emruhum ilallah. Onların işi Allah'adır. Onların hesabını Allah görecek. Yani Allah orijinal dinini değiştirmelerinin, yozlaştırmalarının hesabını onlardan soracak. Sümme yunebbihum bimâ kânû yef'alun. Bu yaptıklarının da bir bir hesaplarını onlar Allah katında soracaklar. Aslında onların üzerinden Cenab-ı Hak bize mesaj veriyor. Yani siz onların durumuna düşmeyin. Onlar gibi olmayın. Dini parçalara ayırmayın. Onu bir bütün olarak kabul edin. Dolayısıyla o orijinal dini, zaten Peygamberimizin hadisi var. Biz peygamberler baba bir kardeşleriz. Hepimizin dini birdir. Aslında Hazreti İsa'nın da, Hazreti Musa'nın da, Hazreti İbrahim'in de, Hazreti Adem'in de, Hazreti Muhammed'in de dinin kaynağı Yüce Allah'tır. Hepsi Allah'ın dinine insanları çağırmışlar. Ama insanlar bu dini tahrif etmeye, yozlaştırmaya yeltenmişler. Yeltendikleri zaman da ilahi irade müdahil olmuştur, müdahale etmiştir. Son halkaya geldiğimiz zaman metinde tahrif söz konusu olmayan Kur'an-ı Kerim'i Cenab-ı Hak insanlara emanet etmiş. Artık insanlar o metin merkezi etrafında dinlerini, inançlarını, amellerini yozlaştırmadan koruyabilirler. O zaman asıl kaynağa, ana kaynağa dönmek gerekiyor ki bu yozlaşmadan insanlar kurtulabilsinler, uzaklaşabilsinler.
Evet, e, bir de tabii hani iki türlü bir e, yozlaşma var. Bir içeriden yozlaşma var ve bir, bir de dışarıdan yozlaştırma var. Yani inkarcıların ve müşriklerin e, biz bu dini yozlaştıralım, bayağılaştıralım, e, insanların gözünden düşürelim, anlamlı, an, anlamsız bir hale getirelim var. Ama bir taraftan da dindarların e, bir şekilde yozlaştırması var. Dinin e, yozlaşması dindarlar eliyle de oluyor. Bunu nasıl anlamak lazım? Yani bir dindar olup da bir insan neden dinini yozlaştırma ihtiyacı duyar veya niye yozlaştırır?
Sayın Hocam.
Burada belki Abdurrahman Bey o dindar tanımına bir gitmemiz gerekiyor. Şimdi dindar derken aslında dini hangi anlamda yaşayan insanı kastediyoruz? Yani pratikan anlamda bir dindarı kastediyorsak, yani namaz, efendim oruç, hac, zekat Türkiye'de yaygın hani dindarlık formu olarak daha daha evet kime göre dindar, daha formel bir dindarlık ise eğer kastettiğimiz böyle bir algıyı merkeze alıyorsak, pek tabii ki burada daha özsel, e, efendim din psikologlarının ifadesiyle içsel yönelimli bir dindarlığı değil de daha dışsal etkilerle oluşmuş bir dindarlığı kastediyoruz.
Kime göre dindar? Belki değil mi?
Ve böyle bir dindarlık tipi esasen tarih boyunca e, dini sadece salt literal olarak okumayı esas alan ve mesajın özünü değil de mesajın size direkt çağrıştırdığı anlamı, dolayısıyla dilsel kodlar üzerinde hiç düşünmeden ya da bağlamı düşünmeden sadece sloganlaştırılmış bir takım ifadeler üzerinden dini algılayan ve bunu bir şekilde kendi yaşamında pratize etmeye çalışan e, insanlar. Eğer böyle bir dışsal etkiyle oluşmuş böyle bir dindarlığı kastediyorsak bu sonuçta problemli bir din algısı e, üretiyor. E, biraz önce hocalarımın işaret ettiği o selefi çizgi de esasen dinin bu tür sloganlarla ifadelendirilmiş şeklinden başka bir şey e, değil. Ee, Abdurrahman Bey, esasında bütün dinler e, kendilerini sembolik ve sosyal anlamda sınırlandırıyorlar. Şimdi e, İslam ya da Müslümanlar özelinde konuştuğumuzda tabii ki Müslümanları sembolize eden nedir bugün İslam dünyası özelinde baktığınızda? Mesela hilaldir, değil mi? Bütün İslam dünyası hilali sembol olarak algılıyor. Tarih boyunca da İslam'a, Müslümanlara dışarıda bakanlar e, hilali görmüşler. Hilal üzerinden bir sembolleştirme var. Yine Hristiyan dünya e, özelinde konuştuğumuzda haç üzerinden bir sembolleştirme, bir sembolik e, dil ve ifadelendirmenin olduğunu görüyoruz. Kültürleri çatıştıran unsurlara baktığınızda aslında bu semboller üzerinden e, yapılan bir takım e, efendim yorumlar ya da sembollere e, daha şey ifadeyle hakaret içeren e, bir takım saldırılar. Bakın on bir Eylül hadisesini düşünelim. Aslında on bir Eylül'ü tetikleyen unsurlara baktığınızda ya da sonuçları üzerinden konuştuğumuzda on bir Eylül bir sembol saldırısıydı, sembolik bir şeydi. Yani niçin Amerika'da gerçekleşti, niçin İkiz Kuleler ve niçin efendim böyle bir zamanlama çok manidar olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla özelde şiddet ve terör üzerinden gelişen literatüre baktığınızda hep böyle belli tarihler, belli semboller